Asgari ücret yani keşke beş bin lira olsa ama e, işletmenin de kendine göre tabii ki gideri var. E, ben fazla verebilmem için benim de giderlerimin az olması gerekiyor. E, devletimiz öyle uygun görmüş. Yani alana da verene de hayırlı olsun ama bir işveren olarak e, bizi zorlayacak bu limit. E, çünkü malum pandemiden dolayı da e, kısıtlamalarımız var. İşlerimiz tabii ki düştü buna nazaran. Ama asgari ücretle de e, geçinebilen arkadaşlara da e, helal olsun diyoruz. Çünkü malum market raflarındaki fiyatlar gün geçtikçe artıyor. E, para daha cebe girmeden e, eriyip gidiyor. E, Allah yardımcımız olsun hepimizin. Yani devletimiz tabii ki verebilecek olsa beş değil on da verir vatandaş için ama e, her şey bir hesaba kitaba bakıyor. Sonuçta e, kişilerin ağzından dağıtmak kolay. Ama bir de bunun e, mali yönleri var. E, ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah seneye beş bin lira olur. İnşallah ekonomimiz daha da uçar. E, ona göre de artar diyebileceğim bunlar.
Ben şu an itibariyle e, asgari ücretin açıklanmasından haberim yok. Şu an yeni açıklanmıştır herhalde.
iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olarak açıklandı.
iki bin sekiz yüz yirmi beş. Ben iki bin dokuz yüz elli bekliyordum. üç değil de iki bin dokuz yüz elli bekliyordum. iki bin sekiz yüz yirmi beş ülkemize, Kırıkkale'mize hayırlara vesile olur inşallah. Gönül ne istemez ki? Gönül ne istemez ki? Değil üç bin lira, sanki sekiz bin, dokuz bin olsa daha iyi olur. Ama yani ülkenin ekonomik yapısı, şu andaki konum demek ki ona el vermiyor. El verdiği konu bu. Bundan dolayı ben saygı gösteriyorum. Durumum bu.
Teşekkür.
Ya şöyle, yeterlilik konusunda yeterli olduğunu asla düşünemeyiz ama e, iki bin altı yüz lira bekliyordum. Yine iyi bir açıkladılar yani.
Yani bir beklentinizin üstünde açıklandı değil mi?
Tabii ki.
Asgari ücret açıklandı bugün iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olarak.
Yeterli değil.
Bir beklentiniz var mıydı?
Yani beklentimiz üç buçuk olursa iyi olur ama yeterli değil.
Tamam.